Gözümden yaş geldi. Çünkü sınıf arkadaşlarım var, dostlarım var, kadim dostlarım var. Bugün hala saygıyla andığım dostlarım var. Bu serginin düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunarım. Sağ olun.
Sayın Kent Konseyi Başkanımız Doktor Samet Bayrak Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, aslında bir ahde vefa değerli dostlar, değerli katılımcılar. Gerçekten burada gönül veren insanlar oldu. İşsiz olan gazetecilerimiz oldu. Bu uğurda ama yine yazmaya devam ettiler. Düşündüklerini, akıllarındakilerin hepsini sayfalarına döktüler, ekranlara taşıdılar ve en güzeli de seslendirdiler, çektiler. Sorunlar devam edebilir ama önemli olan bu sorunların nihayetinde tarihe güzel şekilde adımlar atabilmek gerekiyor. İşte Anadolu Basın Birliği de bunu sağlamak için elinden gelen gayreti sarf etmeye çalışıyorlar. Değerli konuklar, saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli meslektaşlarımız, değerli büyüklerimiz, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Anadolu Basın Birliği Genel Başkanımız Sayın Halil Zor Beyefendi'yi davet ediyoruz efendim, alkışlarınızla birlikte.
Saygıdeğer Şehit Kamil Belediye Başkanı, Kent Konseyi Başkanımız, değerli konuklar, sevgili meslektaşlarım. Gazetecilik bir kamu hizmetidir. Biz de kamu görevlisi değil, halkımızın hizmetkarı kişileriz. Ülkemizin yaşadığı zor günler elbette aşılacaktır. Özellikle yerel basının bu zorluklardan etkilenmesi de doğaldır. Görevlerini güçlükler içerisinde sürdürdüğünüz gerçeği ortadadır. Yerel basının girdi fiyatlarındaki artışlar karşısındaki zorluklar da ayrı bir gerçektir. Her şeye rağmen sizler Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas'ta yayın emriyle Sivas'ta yayına başlayan İrade-i Milliye gazetesinden <clears throat> beri gerek Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda gerekse 100 yıllık Cumhuriyetimiz döneminde ülkeye verdiğiniz hizmetleri inkar etmek de mümkün değildir.
Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet, demokrasi, özgürlük, hukukun üstünlüğü, barış ve kardeşliği dün olduğu gibi bugün de bizlerin kırmızı çizgisi olmalıdır. Devletçi değil, devletten yana tavrımızdan asla taviz vermemeliyiz. Değerli meslektaşlarım, kişisel olarak kötülük ve ihanetleri affetmek şahsi tercihinizdir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılacak kötülük ve ihanetleri yapabilecek dış mihrakları affetme yetkisi hiç kimseye verilmemiştir. Bizlerin görevi hangi iktidar olursa olsun ülkemiz için yaptığı iyi ve olumlu işleri övmek, yanlış ve hataları ise eleştirmek olmalıdır. Hiçbir siyasi partiye ne hasımız ne de hısım olmalıyız. Gazeteci siyasi görüşünü sandıkta istediği partiye oy kullanarak yerine getirmelidir. Gazetecilikte en ayıplanması gereken şeyleri şu anda sıralayabilirsek en ayıp ve yasal olmayan şeyler: şantaj, tehdit, yalan, azpara vesaire, kişilerin özel yaşamına girmek, aile mahremiyetine saygısızlık ve masumiyet karinesine duyarlı olmamaktır. En ayıp şey budur bence. Şimdi hiçbir zaman bu tür özellikle yerel basına siyasileşmek fazla değer vermemekte. Ama her zaman yerel basının yanında olan Şehit Kamil Belediye Başkanımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek isterim. Yine Kent Konseyi Başkanımız Sayın Doktor Samet Bayrak bu şehrin kültürel yaşantısına çok büyük hizmetleri geçmiş ve her şeyini bu yönde heba etmeye çalışmaktadır. Bu da yerel basın için bir övünç kaynağı olmaktadır. Değerli arkadaşlarım, Gazetecilik kahramanlık değildir. Gazetecilik, gazeteci yaşadığı çağın tanığıdır. Bunun dışında hiçbir şey yoktur. Saygılar sunarım.